Photoshopmerkezi nokta com'dan herkese tekrar merhaba. Bu seferki dersimizde gözdeki kırmızılıkları mümkün olduğunca azaltmaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım. Önce resmimizi açıyoruz. Ardından ayarlar ve ton ve doygunluk, yani Hue and Saturation seçeneğini açıyoruz. Ardından kırmızı değerini, Hue değerini dört, Saturation değerini eksi yirmi beş olarak ayarladıktan sonra Lightness değerini biraz arttırıyoruz. Evet, yeterince arttırdığımızı inanıyorsak, ki ben inanıyorum, duruyoruz. Arkasından katman sekmesini tıklayıp bu Hue and Saturation maskesinin fon rengini siyah yapıyoruz. Evet, şu an hiçbir işlem yapmamışız gibi görünüyor. Ardından fırçamızı alıyoruz. Tabii fırçamızın rengi beyaz. Ve gözdeki o kırmızı olan alanlara fırçamızı göz-, gezdiriyoruz. Evet, görüyorsunuz renk bayağı bir açılıyor. Daha şurayı Eraser Tool'la tekrar geri alayım. Evet. Gördüğünüz gibi diğer göze de aynen aynı işlemleri uygulayacağız. Yakınlaştırırsak tabii daha iyi. Evet. Pardon. Brush Tool. Evet. Yine aynı şekilde gözün kenarlarından, kırmızı yerlerinden geçiyoruz. Evet ve işte hazır. Hemen check edelim bakalım nasıl olmuş. Evet. Fark gördüğünüz gibi çok açık. Tam ekran yaptığımızda bile neredeyse hiç kırmızılık kalmadı. Tabii bu kırmızılığı detaylı bir şekilde nasıl gidereceğimizi de göreceğiz önümüzdeki derslerde. Şimdilik bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman çekinmeden bize sorularınızı sorabilirsiniz. Adresimiz, mail adresimiz admin at photoshopmerkezi nokta com. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir derste görüşmek üzere.